Kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar. iki bin yirmi bir yılında yapılan bursluluk sınavının din kültürü bölümünün sorularını çözeceğiz. Tabii soruları çözerken de konu anlatımı yapmayı ihmal etmeyeceğiz. Çünkü kavramları bilmeden, terimleri öğrenmeden doğru cevaba ulaşmak din kültürü branşında tabii ki de zor arkadaşlar. Şimdi bu ayette vurgulanan düşüncenin ne olduğu sorulmuş. Sizden önceki milletlerin başından nice olaylara gelip geçmiştir. Yeryüzünde gezin dolaşın da yalanlayanların sonunun nasıl olduğunu bir görün. Kur'an-ı Kerim'de geçmiş toplumların, milletlerin hikayelerinden bahsediyor. Biz bunları ne diyorduk arkadaşlar? Kıssa. Kur'an-ı Kerim'in temel konularından bir tanesidir. Ee, şimdi Allah her ümmete bir peygamber göndermiştir. Bu ifade doğru ancak ayette vurgulanan bu değildir. Allah evrendeki varlıkları belli bir yasaya göre yaratmıştır. Bu da doğru ancak metinde bundan bahsetmiyor. Aynı zamanda önemli kavramlardan bir tanesi neydi? Evrendeki yasalar, evrensel yasalar. Biz bu evrensel yasalara ne diyorduk arkadaşlar? Sünnetullah. Aman dikkat, bunu unutmayın. Sünnetullah. Allah yaşananlardan insanların ders çıkarmasını istemiştir. Evet, C şıkkı tam da üzerinde durulan bir konu. Yalanlayanların, yalanlayanların sonunun nasıl olduğunu bir görün. Görün ki o yalanlayan insanların davranışları gibi siz de bir davranış sergilemeyin. Evet, güzel bir soruydu. Gelelim on beşe. Burada bir zekattan bahsediyor. Yani ikinci üniteyle ilgili bir sorudur diyebiliriz. Bu ayet zekat ile ilgili şeklinde numaralanmış sorulardan hangilerine cevap oluşturmaktadır? Şimdi Tevbe suresinin altmışıncı ayeti bizim için önemli bir konu. Burada e, kendisine zekat verilecek sekiz gruptan bahsedilir. Şimdi İslam dininin beş temel şartından biri zekat ibadeti. Peki biz bu zekatı kimlere vereceğiz? İşte kimlere vereceğiz sorusunun cevabı bu. Bakın bir kere dört numaralı ifadenin kesin olarak geçmesi gerektiğini biliyoruz. Dolayısıyla A ve B'yi eledik. Bir de zekatlar Allah'tan bir farz olarak. Dolayısıyla zekatın hükmünün de ne olduğunu buradan çıkarabildik mi? Evet, çıkarabildik. Dolayısıyla cevabımızın D şıkkı olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar soruları çözerken de gerçekten din kültürü branşında ilgili kazanımları çok iyi bilmek gerekiyor ki hata yapmayalım. Bakın ben bu soruyu daha hepsini okumadan çözdüm. Niye? Çünkü şu Tevbe suresinin altmışıncı ayetinin ne anlama geldiğini iyi bilmem gerekiyor. Tamam. Evet, gelelim on altıncı soruya. Oo, çok güzel bir soru olmuş gerçekten. Şöyle birazcık küçültelim. Tamam. Şimdi buna göre tablodaki, tablodaki hangi kavramların ayet eşleştirmeleri doğrudur? Bize ne vermiş? Ecel, emek, tevekkül, irade. Şüphesiz biz insana doğru yolu gösterdik. İster şükretsin, ister nankörlük. Burada arkadaşlar bir kere ecel yok. İnsanoğluna verilen irade var. Aynı zamanda sorumluluk kavramı var. Dolayısıyla ecel yok arkadaşlar. Eceli eliyoruz.
Yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan nasibinizi arayın. Bakın burada bir rızık kavramı var. İnsanoğlu rızkını kazanmak için aramasından bahsediyor. Emek olabilir. Buna bir tik koyalım. Bir kere de karar verip azmettin mi artık Allah'a dayanıp güven. Arkadaşlar Allah'a dayanıp güvenmek neydi? Tevekkül. Dolayısıyla da tevekkül de olacak. Bakalım iradeye. Nerede olursanız olun sağlam ve tahkim edilmiş, yani sapasağlam yapılmış kaleler içinde olsanız bile ölüm size ulaşacaktır. Burada arkadaşlar irade yok. Ne var? Ecel. İrade yanlış. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Tamam. Evet değerli arkadaşlar. Gelelim on yedinci soruya. Bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Dolayısıyla metni çok güzel bir şekilde anlamamız gerekiyor. İnsanın yaptığı bir işte beklediği ve amaçladığı sonuca ulaşması başarı, bu sonuca ulaşamaması için ise başarısızlık olarak değerlendirilir. Başarı sebep-sonuç ilişkisine göre ortaya çıkan ve sebepleri tutunup işin gereğince yapılmasıyla gerçekleşen bir sonuçtur. Hiçbir şey yapmadan sürekli olarak işlerini Allah'a ve başkalarına havale eden bir kişinin başarılı olması da mümkün değildir. Yine birinci ünitede bilmemiz gereken temel kavramlar başarı, başarısızlık, emek kavramları var burada. Şimdi başarı mutlu olmanın yollarından bir tanesidir. Buna bir soru işareti koyalım. Bakalım metne buna değinilmiş mi? Metni okuduğumuzda biz aslında bireyin amaçladığı şeye ulaşması, tutunması vesaire vesaireden bahsediyor. Başarı ya da başarısızlık insan çabasına bağlıdır. B şıkkı kesinlikle var arkadaşlar. Ee, bakın şu kısımda sebepleri tutunup işin gereğince yapması bizi B şıkkına götürüyor. Emek tevekkülü şartlarındandır. Burada şimdi Allah'a güvenmek diyoruz ya, burası nedir? Tevekkül. Ama hiçbir şey yapmadan dediği için burada bize emek, yani doğru bir tevekkül için öncelikle emek sarf edilmesi gerekiyor. C şıkkı da var. Hedeflenen noktaya ulaşmak başarıdır. Bakın burada insanın yaptığı bir işte beklediği ve amaçladığı, hedeflediği şeye ulaşması başarıdır. Dolayısıyla arkadaşlar A şıkkına soru işareti koymuştuk. Onun da cevabın olduğunu anlayabiliriz. Güzel bir soru da olmuş aslında okuduğunu anlayabilmekle ilgili. Şimdi on sekiz arkadaşlar, bu ayette hangisine değinilmektedir? Şimdi ayete baktığımda Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti diyor. Peki Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti neydi arkadaşlar? Aman bunu unutmayın. Ayetel Kürsi. Bakın bunu kesin bilmemiz gerekiyor. Nasıl ki az önce Tevbe suresinin altmışıncı ayeti zekatın verileceği sekiz kişilik grubu anlatıyorsa, Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti de Ayetel Kürsi anlatır. Ve Ayetel Kürsi'de arkadaşlar değinilen en temel ilke nedir? Allah'ın sıfatları. Mesela şurada bakın daima diridir demiş. Burada hay sıfatı var Allah'ın.
Bütün varlığın yürütendir demiş. Hay ve kayyum oluşu var. Allah'tan başka ilah yoktur demiş. Bir kere burada tevhid inancı var. Hepsini bilir demiş. Burada bir kere ilim inancı var. Ee, yücedir demiş. Büyüktür, büyüktür demiş. Ali var, azim var. Bakın arkadaşlar, tamam. Sadece şunu bilmekle cevabı nasıl ulaşıyoruz? Aman dikkat. Pardon. Şöyle küçülttüm, tamam. on sekizi yaptık. Oo, on dokuzuncu soruya gelelim şimdi arkadaşlar. Aşağıdaki ayetten hangisi bu ilkelerden biri ile ilgili değildir? Oo, bu güzel bir soru. Şimdi zekat verirken dikkat edilmesi gereken bazı ilkeler var. Neymiş? Mesela yardım ederken yardım ettiğimiz kimsenin onurunu korumak, insanların takdir beğenisini değil sadece Allah rızası için yapmak ve malın iyisinden vermek. Şimdi bakalım A şıkkında mallarını Allah yolunda harcayan sonra da harcadıklarını başa kalkmayan. Bu bununla ilgilidir. Onur kırmamak. Ey iman edenler, mallarını gösteriş için harcayan demiş. Bakın burada iki numaralı ifadeye gidiyor. Yani Allah rızası için yapılması. Ee, ey iman edenler, kazandıklarınızın ve sizin için yerden çıkarttıklarımızın iyisinden verin. Bakın şurada iyisinden verin dediği için üç numaralı ifade. Ama D şıkkında ne var? Sadakalar fakirler içindir. Burada yardım ederken insan onurunu, onurunu korunması, Allah rızası için yapılması ya da bu yardım yapılırken iyi olana verilmesinden tabii ki de bahsedilmiyor. Gelelim yirminci soruya. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılır? Daha sonra bu metinden. Şimdi İslam dininin ilkelerini Kur'an'dan öğrenmek hem yanlış anlaşılmalara engel olur hem de insanları batıl inanç ve hurafelerden korur. Ne demek arkadaşlar hurafe? İslam inancına aykırı her türlü tutum ve davranış. İşte buradan biz ne anlıyoruz? İslam'ın temel kaynağı Kur'an'dır. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Metinde sünnetten bahsetmediği için B şıkkını eliyoruz. İslam adını Kur'an-ı Kerim'den alır. Böyle bir yargı hiç geçmiyor. Kur'an evrensel mesaj demiş. Hayır. Yani cevap A şıkkı olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Arkadaşlar yirmi birinci soruya gelelim. Burada da üçüncü ünitede canın, malın, aklın, neslin, dinin korunmasıyla ilgili bazı konular var. Şimdi numaralanmış haberlere göre toplumda İslam'ın korunmasını istediği ilkelerden hangileri ihlal edilmiş? Bire bakalım. Fal adı altında insanların inanç ve duyguları ile oynanıyor. Burada ne var? Dinin korunması. Dolayısıyla A ve D şıkkını eledik. ikiye bakıyoruz. on katlı binanın çatısında hiçbir tedbir almadan çalıştılar. Burada da canın korunması var. Yılda üç numaralıya bakıyoruz. Yılda bir buçuk milyar ton yiyecek çöpe gidiyor. Burada arkadaşlar israf var. İsraf da neyle ilgiliydi? Malın korunması. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Ama güzel bir soru. Bursluluk sınavında böyle soru gelebilir.
yirmi iki. Şimdi bu bilgilerden hangileri Hazreti Yusuf Aleyhisselam ile ilgilidir? Yusuf Aleyhisselam'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi neydi? Rüyaları yorumlayabilmesi. Bir kesim var. C'yi ve D'yi eledik. Kardeşleri tarafından kuyuya atılmıştır. Zaten Yusuf Aleyhisselam'ın önemli ve gerçekten bizi duygulandıran yaklaşımların biri bu. Kardeşleri tarafından, abileri tarafından kötü bir niyetle kuyuya atılması, Allah korusun. İki de var. Halkını Firavun'un zulmünden demiş. Burada arkadaşlar Musa Aleyhisselam var. Medyen halkına peygamber olarak gönderilmiş diyor. Burada da Şuayb Aleyhisselam var. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Arkadaşlar yirmi dördüncü sorunun cevabını sizlere bırakıyorum. Ne olur videoyu izliyorsanız yorum kısmına cevabı yazın. Hocam A, B, C, D diye sizden bekliyorum. Gelelim yirmi beşinci soruya. Bunu da ben yapayım. Şimdi bu metinde peygamberimiz ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Peygamberimiz hasta ziyaretinde bulunduğunda hal hatırdan sonra hastaya istediği bir şey olup olmadığını sorardı. Bakın burada insana değer verdiğini çıkartabiliriz. Hasta ziyareti yapıyor. Onun sağlığına zarar vermeyecek, sevdiği ve canı çektiği bir şey varsa temin etmeye çalışırdı. Burada da bir yardımseverliği var. Hastanın gönlünü hoş tutmaya, moralini yüksek tutmaya gayret ederdi. Hastanız bir şeyimi istediğini ondan yedirin buyurması bu hassasiyetin ifadesidir. Aynı zamanda hasta ziyaretinde arkadaşlar bulunması, onunla ilgilenmesi merhametli olduğunu ifade eder. Ama C, pardon D şıkkındaki cesaret, korkak olmamak, cesur olmak ki buna biz arkadaşlar aynı zamanda önemli bir kavramda şecaat diyoruz. Böyle bir metinde geçiyor mu? Hayır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Arkadaşlar soruları bitirdik. Videoyu beğenir. Aynı zamanda görüşlerinizi yorum kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.